Selam arkadaşlar. Lattafa Khamrah parfümü. Ruksan'ın sitesinde bu kadın parfümü olarak gözüküyor. Başka yere de bakmadım gerçi. Ama kesinlikle sadece kadınların kullanacağı bir parfüm değil. Unisex, hatta bana sorarsan maskülen bir parfüm. Erkek tarafa daha fazla kayıyor. Bunun içinde bu arkadaşlar biliyorsunuz Kilian Angels Shares parfümünün klonu bir parfüm. O orijinal parfümün içinde konyak notası var. Tarçın ve tonka fasulyesi, biraz da vanilya. Hatta vanilyadan daha baskın olarak karamel notası var orijinalin içinde. Bu parfümün içinde alkol notası görmedim ben. Kokusu da yok. Ama tonka fasulyesi, vanilya ve tarçın bu parfümün içinde hafif alkolümsü bir kokuya sebep oluyor. O şekilde yakalamaya çalışmışlar. Ya orijinale yüzde seksen benzer. Yani benzer bir koku alayım, orijinali pahalı diyorsan çok iyi bir parfüm. Ama birebir aynı bir parfüm arıyorsan kesinlikle birebiri değil. Bilginiz olsun arkadaşlar, söyleyeyim onu. Bunun notalarını söyleyeyim ben size. Kalıcılığını falan söyleyeceğim. Kısa keseceğim çünkü videoyu. Üst notalarda tarçın, muskat, bergamot. Orta notalarda hurma, pralin, sümbülteber, mahonia. Alt notalarda vanilya, ton, tonka fasulyesi, benzoin, mür, amber ağacı, akigala ağacı. Arkadaşlar kalıcılığını söyleyeyim, yayılımını söyleyeyim. İlk iki buçuk saat bir metreden fazla yayılımı var. Gayet güzel. Buram buram koku sürekli burnunuza geliyor. İki buçuk saat sonra yine yayılımı çok güçlü bir şekilde devam ediyor ama kırk santimlere kadar falan düşüyor haliyle. iki buçuk saat iyi bile idare ediyor. E D P olduğu için bu şekilde yayılımı bayağı kuvvetli. Notaları falan ağır olduğu için de o yüzden bu kadar uzun sürüyor orta notaya geçişi. Orta notaya geçtiğinde koku biraz pudralaşıyor arkadaşlar. Girişte mesela tarçın kokusu çok fazla. Tonka fasulyesi biraz daha fazla. Tonka fasulyesini falan çok rahat alabiliyorsunuz kokusunu. İşte bunlar çok böyle hafif kremsi bir koku oluyor. Böyle tatlılık falan biraz daha artıyor. Bu şekilde devam ediyor. Sonlara kadar böyle kalıyor. Hafif şu an var üzerimde koku. Güzel arkadaşlar. Yani alkol kokusu yok aslında içinde ama öyle bir yapmışlar ki güzel bir mühendislik. Alkol kokusu geliyor. Notalarını görmeme rağmen geliyor yani koku. Yani gibi, alkol kokusu gibi bir koku geliyor. Gayet başarılı bence. Arkadaşlar yazın gitmez bu parfüm. Yazın yaparsan da bir sprey yapman gerek. Çünkü yayılımı gerçekten güçlü. Yani etrafı falan şekere boğarsınız. Kendinizi özellikle bayarsınız yani etrafı da kendinizi de.
O yüzden yazın kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Onun haricinde sonbahar kışa çok çok güzel şekilde gidecek bir parfümdür. Mutlaka tester bile olsa alın deneyin derim. Ben bunun şimdi geçenlerde anlattım, iki bin beş yüz lira fiyatı var demiştim. iki bin beş yüzdü. iki bin iki yüz lira falan düşmüş. Bir de bunun kahve olanı var. Lattafa'nın bu parfümün Khamrah kahve var. Onu denemedim. Bir dahaki parfüm siparişimde onu söyleyeceğim. Onu daha çok seviyor millet. Videolarına baktım falan. Bununla kıyas yapıyorlar genelde. Öbür parfüme, kahve dediğim parfümü daha çok seviyor herkes. Denemem gerekiyor yani. Ben bunu çok sevdim. Yani millet öbürünü daha çok sevdiyse büyük ihtimal ona bayılacağım. Ben zaten kahve, çikolata falan böyle notalar, karamel bayılıyorum parfümün içinde. Çok hoşuma gidiyor böyle gurman şeyler. Ee, arkadaşlar kalıcılığı beş saat falan kokuyu kendiniz alabiliyorsunuz. Yani üç saat, iki buçuk üç saat etrafınızdaki alır, alır kokunuzu. dördüncü saate kadar çok yakınınızda olan birisi alır. beşinci saatten sonra artık teninize siniyor ama yani komple tene oturmuyor. on santim, on beş santim gibi. Yani çok büyük bir şey değil ama o şekilde devam ediyor. on beş santimde kendi kokunuzu alabileceğiniz kadar yeterli bir mesafe. Toplam yedi saat falan kalıcılığı var ama şu an yedinci saati geçmesine rağmen benim tenimde hala kokuyor. Yani kokunun yoğunluğuna bakarsam kalıcılık toplam sekiz saat diyelim. Gayet güzel. Lattafa parfümleri biliyorsunuz yani sınıf olarak diğer hani klon parfümlerin biraz altında kalıyor. Genelde fiyat performans ürünleri yapıyor bu adamlar. Yani yedi sekiz saat az değil. iki bin iki yüz lira şu anki fiyatı. Fiyatı da yani idare eder. Böyle bir parfüm için aslında iyi bile yani. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Uzatıp kafanızı şişirmeyeyim. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.